Şimdi arkanızdan konuştuğunu düşündüğünüz biri var. Arkadaşınız olabilir. Ama bunları tabii erkeklere soruyorum. Kadın değil, erkeklere soruyorum. Mesela arkanızdan konuşuyor, dedikodunuzu yapıyor. Sokakta görüyorsunuz. Tepkiniz ne olur? Şanlıurfa'da işte böyle husumetlisini sokakta gördü. Bir boksör gibi saldırdı. Ağzına burnuna yumrukları indirdi. Araya girene kadar tabii çevredekiler karşısındaki husumetlisi bayağı bir hasar gördü.
Arkamdan konuştun dedi, yüzünün ortasına balyoz gibi bir yumruk indirdi.
Sen bela mısın arkamdan konuşuyorsun?
Şanlıurfa Atatürk Mahallesi'nde çarşı bir anda karıştı. İki grubun kavgasında bu ikili de birbirine girdi. Taraflardan biri diğerini kolundan tutup sürükledi. Hızlarını alamayan ikili yere yuvarlandı. Yerden kalktıklarında birinin gücü daha yerindeydi. Sağ direkle hasmını nakavt etti. Zor duruma düşen ve yüzü gözü kan içinde kalan hasmını onun elinden çevredekiler kurtardı.